Merhaba arkadaşlar. Bugün Talha'nın izledikleri videoları izleyeceğiz. Değil mi? İkizler. Evet arkadaşlar. Bugün Talha'nın oyun diyarı video oyun diyarı videolarına bakacağız. Ve bizi neler neler trolleyecek neler. Sadece video çekiyor ya. Biz bir sürü short videosu çektik. Vallahi.
Short neymiş ya? Short mu?
Hot, hot.
O ne?
Hani çekiyoruz ya.
Video mu?
Evet, kısa videolar demek.
Ha.
Evet arkadaşlar. Babaannemin yeni telefonunu görmek ister misiniz? Alın. Babaannemin yeni telefonu. Çıkmıyor mu?
Oyun dünya. Oyun neyi?
Dünyası, dünyası, dünyası. Beni delirten minik kardeş.
Dünyası. Tamam ara. Ara.
Çıkmıyor mu?
Ara. Bu çıkıyor. Bir dakika.
Bir aç.
Bu, bu değil.
O YouTuber'ı sevdiğim bir videosu var.
Yok.
Ben de bir tanıtım videosu çekeceğim. Ve on bir like, on bir like gelirse o tanıtım videosunu yapacağım. Yani bizim kanalımızı tanıtacağım. Siz bizim kanalımızı merak ediyorsunuz. Ama biz çok ünlü bir kanaldayızdır. Kamerada şurada. Bing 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 bing. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.